Evet, saygıdeğer meclis üyelerimiz, e, meclisimiz için yasanın aramış olduğu yeterli çoğunluğumuz bulunuyor. Haziran ayı meclisimizin ikinci oturumunu açıyorum. E, gündemimizde iki bin yirmi iki yılı mali yılı bütçesi ek ödenekle ilgili olarak görüşeceğiz. Plan Bütçe Komisyonu'nun bu konuyla alakalı sunmuş olduğu rapor var. Bu raporu okumanızı rica ediyorum.
Tamam geldi. Plan Bütçe Komisyon raporu. Belediye Meclisi'nin sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi iki tarih ve bir sayılı oturumunda komisyonumuzca havale edilen iki bin yirmi iki yılı ek ödenek cetveli komisyonumuzca altı, sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinde toplanılarak incelendi. Yapılan inceleme sonucunda iki bin yirmi iki yılı mali yılı gider bütçesi ödenek cetveli A'ya ilave edilmek üzere ekli listede belirtilen seksen altı milyon T L ek ödeneğe ihtiyaç duyulduğu ve yirmi iki, iki bin yirmi iki mali yılı gelirlerinden ekonomik sınıflandırması B cetvelinde belirtilen gelirler karşılık gösterilerek denklik sağlandığı görülmüştür. iki bin yirmi iki mali yılı ek ödenek cetveli komisyonumuzca uygun görülerek ekte sunulmuştur. İşbu rapor tanzim ve imza altına alınmış olup meclis onayına arz ederiz. Plan Bütçe Komisyonumuz Berna Abiş, Mustafa Alkan, Muhammed Turan, Mehmet Uzuner, Özgür Yılmaz.
Teşekkür ederim. Plan Bütçe Komisyonumuzun raporu hakkında söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Ben o zaman bir iki cümleyle izahatta bulunmak istiyorum. Şimdi bizim iki bin yirmi iki mali, mali yılı bütçemizi saygıdeğer meclis üyelerimizin oylarıyla kabul etmiştik. Gerçekleşme oranı son derece yüksek olan, olacak olan bir bütçeydi hazırladığımız bütçe. Ancak e, gelişen süreç içerisinde ek bütçe yapmaya ihtiyacımız hasıl oldu. Bunun da e, verilere göre gelir ve gider dengesini e, gerçekçi şekilde arkadaşlarımızın yaptığı çalışmayla belirlediğimizi düşünüyoruz. Ee, İnşallah bir daha başka bir ek bütçe yapmaya ihtiyacı olmaksızın seneyi bütçemizi tamamlarız diyorum. Ben e, Plan Bütçe Komisyonu'ndan e, oy birliğiyle gelen raporu e, gündemimizin e, sadece tek maddemiz var zaten. E, iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi ek ödenek maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, gündemimizde başka bir madde yok. Ben bir tek e, bir kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum mazeretler ve e, meclis toplantısı öncesi. E, hatırlarsanız geçen mecliste bu kentsel dönüşümle alakalı protokolden bahsetmiştim. Bakanlıktan e, imzadan henüz gelmediğinden bahsetmiştim. E, bakanlıktan protokol imzalandı, geldi. Bir nüshasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne, üç nüsha Olarak e, imzalanmıştı. Bir nüshası bizde kaldı. Bir nüshasını da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne gönderdik. Dolayısıyla resmi anlamda e, şu andan itibaren prosedür tamamlanmış oldu. E, bildiğiniz üzere zaten e, görüşmeyle ilgili çalışmalara da arkadaşlar başladılar. E, ilçemize, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, mazeret dilekçeleri var. Kadir Özdemir ve Özgür Yılmaz imzalı. Bunları okuyabilir miyiz?
Gölcük Belediye Başkanlığı'na mazeretim nedeniyle meclis toplantısına katılamayacağım ve izinli sayılmam hususunu bilgilerinize arz ederim. Cumhur İttifakı e, Ertuğrul Eren, Kürşat Çakıroğlu, Ömer Burak Barış, Şevket Kaba, Kadir Özdemir imzalı. Millet İttifakı Hüseyin Köroğlu, Pınar Nak, Özgür Yılmaz imzalı. O halde Cumhur İttifakı şöyle düzeltelim. Baki'nin ismi yok. Ertuğrul Eren, Kürşat Çakıroğlu ve Şevket, Şevket Kaba.
O zaman bir tekrar ederek geçelim. Ee, Ertuğrul Eren, Kürşat Çakıroğlu, Şevket Kaba, Hüseyin Köroğlu ve Pınar Nak. İsmi okunan e, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarımızın mazeretli olarak kabul edilmelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclisimizin bir sonraki e, toplantı birleşim günü olarak beş Temmuz iki bin yirmi iki Salı günü saat on dört otuz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yapacağız. Yapacağız. Şöyle e, arkadaşlarla değerlendirme yaptık. E, Kurban Bayramı e, öncesine denk gelen bir tarih bu. Kurban Bayramı'ndan sonra arada bir boşluk var. on beş Temmuz'da da gene e, resmi tatil. Aradaki iki günlük sürenin idare tatil olma ihtimali var. Dolayısıyla Temmuz ayında zaten kullanılabilecek bir tatil süresi var. E, Temmuz ayındaki mecliste Ağustos'un değerlendirmesini yaparız. Eğer e, çok sıkıştıracak, e, hızlı davranmamızı gerektiren bir gündem olmazsa Ağustos'u e, yapmayıp Eylül birleşimini yapabiliriz. E, yani <laughs> herkes aynı fikirdeymiş. Gündem olmadığı takdirde dahi toplanılabilir ama e, onun değerlendirmesini artık Temmuz ayında yapacağız. Aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor. Cümleten hayırlı günler diliyorum.